Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bakalım bu bölümde neler başaracağız, neler başaramayacağız. Parayı milyona çıkartabileceğiz mi? Bakacağız hepsine. Öncelik temizlik. Hmm. Evet, ilk müşterinin arabaya gelmesi çok güzel. Bir de bu hemen bu satarsak bunu var ya, mükemmel olacak. Milyo'ya yüz. Al abla, al. Kaçırma bak zaten. Bunun gibi araba bulamazsın. En korktuğum arabayı sattım, bunları satar mı ya? İnç. Hemen buyurun. Boynu bükük. Gel kalk, ikiz kardeşin geldi. Kalk, ikizin geldi, kalk. Ha, bu zayıf olanı, bu şişman olanı. Vay, gömlekler aynıymış lan. Mega üç yüz kırk altı. Al. Bu sefer olacak gibi. Bu sefer yapabileceğiz gibi. Koy lan. Oh, odayı da geldi. Onu da sattık mı? Tamam. Hemen geliyorum efendim. Şimdi öncelikle şuna bir bakalım. Unuttuk. dört yüz. Al lan. Uf. İlk bir milyonumuzu tamamladık. Hadi bakalım. Yavaş yavaş olacak. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Şimdi bunlarla uğraşmak yerine şöyle yapacağım. Hemen dükkanı kapatıp pazara gideceğim. Dur, hatta şöyle yapacağım. İkisini aynı anda göndermem lazım ki dükkanı kapatabileyim. Onu indirmeyeceğim şimdi. Önce bunu göndereceğim. Onu indireceğim. Ondan sonra oraya kaldıracağım. Bunu yapacağım. Şunu yapacağım. Koş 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 koş. Kimse gelmeden kapatmam lazım. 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 Kapanmıyor. Koş koş koş. Korna sakın gelme. Korna sakın gelme. Korna sakın gelme. Oh. Hadi bakalım şimdi. Hı.
Kazası var kardeşim ya. Kilometresi yüksek ya. Hmm. Bunu alacağım lan, deneyeceğim ben. Gün içinde satarım ben bunu. dokuz yüz yirmi bir sekiz yüz doksan beş. Koş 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 koş. Sen bir şeyin var mıdır lan? Vardır tabi amına koyayım, olmaz mı? Hemen tak bile kadar da kanka. Dur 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 dur. Allah, müşteri gelmiş kaçıyor. Evet, aracımızı sattık. Şimdi devam ediyoruz. Bir tane alıp e, yani yükseğe bir tane alıp da şey almak mantıklı, yoksa üç tane araba alıp da mı satmak mantıklı? Kazalı ki. Onları geç artık ya. Bu da yani kanka. Bir tane şunlardan deneyelim bakalım. Bunlar kaç paraymış? Bir tane bundan deneyeceğim ya. Deneyelim, belki bu daha çok getirir. Arkadan yaslamışlar dayı. Bak fiyat gidiyor. Da. dört yüz yetmiş beş paramız kalmış. Bence. Bu daha iyi ya. Ya pazarlık yapalım seninle. üç yüz yetmiş beş bin.
Bir de böyle büyük arabayı deneyelim bakalım oradan bir şeyler çıkartabilecek miyiz? Bu üç yüz yetmiş beş bin dört yüz on bin. Kanka altı yüz on beş aldık. altı yüz altmış bin. Bu da tamam. Çöpümüzü de atalım. Geldim. Al zıkkımdan orada çayını. Ben hemen iki dakika halledeyim. Ama bazen şey oluyor, şu pastacıyla yaparken adamları kaçırıyorum ya. Makine yanacak anasını avradını sikeyim. Vallahi billahi makine yanacak. İçime doğdu bak ha. Sen buna mı geldin? Git. Olur olur. Şunu da bir satsak var ya. Kıyak olacaktı. Hmm, arkamı dönüyorum, arkamı dönüyorum adamlar geliyor ya. altı yüz otuz altı. Hmm, çok düşük verdin dayı. Çok düşük verdin yani. altı yüz onu altı yüz on aldım galiba. Hatırlamıyorum ki ya. Patlama geldim, patlama geldim. Şu tavanı bitireyim gelemem. Evet. Ne yapalım? E, pazara gidelim bakalım ya. Belki bir şeyler düşer. Mega. Ya bunlar çok satılıyor ya. Bunlar çok satılıyor kanka. Oh, yağmur da yağıyor.
Bu müşteri bereketli olur gibime geliyor ama hadi bakalım. Kırmızı bulutlar gitmiş. Amına koyayım, tam tersi olması lazım değil mi bunun? Kırmızı bulut varken yağmur yağacak da beyaz bulut varken yağmayacak. Gerçi beyaz bulutta da yağıyor. O da bugün oy yıkıldı, bina yıkıldı amına koyayım. O değil. Kim bu havada kim gelip de araba bakmaya gelir ki? Pastacılığa geldi. Dayı bu havada pastacılığa mı yaptılar be? Bak şimdi arkamı döneceğim, müşteri içeriye giriyor olacak. Çok döndüm. Tam dönemedim, ondan olmadı. Nasıl yağıyor, nasıl yağıyor? Dediğim gibi müşteri mi gelir oğlum bu havada ya? Geldi. Ablamızı üşütmeyelim. Buyur abicim. Transit mi alacaksın? altı yüz kırk, altı yüz altmış. Tamam. Saat otuz bin lira. Sen ne yapacaksın onu? Es- O onun sorunu kanka. Bizim sorunumuz değil ki. Sattık mı sattık işte. Ama büyük arabalara şey var ha. Talep var yani. Yağdı yağmur, çaktı şimşek. Sen de mi şair oldun be? Gerisi yok. Şu oyuna günlük raporun gelmesi lazım. Arabadan ne kadar kar yaptın? İşte pastacılıağdan ne kadar kar yaptın? Bunların gelmesi lazım. Ha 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 ha, nasıl yakaladım ama. Ya bakalım şişman dayı. Yallah.
Çıkar ya. Bir iki müşteri daha çıkartırız. Cila bitmiş yine. Şimdi beş defa cila bitiyor. Anasını avradını sikeceğim ya. Gelir gelir. Buradan bir para kazanırız. İkisine birden de gelir. Ha, pasta cilaya geldi. Geç olsun güç olmasın da yok. Buna da geldi. Tamam. Günü kapattık. Ya şu gün bitsin artık ya. Başım ağrıdı yemin ediyorum ya. Kanka bu kadar yağmurun sel mel çıkması lazım ya. Bu neymiş lan böyle? Hadi şimdi hiç bugün gece pazarına gitmeyeceğim. Yarın direkt o büyük arabalardan alacağız. Onlar güzel getiriyor. Şükür yarabbim be. Ay gök gürülüyor hala. Güzel getiriyor ki araba yok amına koyayım. Bu ne ya? Merso Merso yok mu ya? Ha. Kaç para istiyorsun sen buna? Ay yüz altmış iki bin kilometrede ya. Başka Mercedes yok mu?
Şu baştaki neydi? Aday. Bu. Saksı düşmüş tavana. Gel bakayım ya. bir milyon yüz yirmi sekiz diyorsun. Ben de bir milyon elli diyorum. O zaman bir milyon altmış, şey yetmiş diyeyim de. E doksanda vermezsen artık. Ananı sikeyim. Eğer soğan. Allah Allah. Lüks arabalarda şey yapmıyorlar demek. Buradaki bütün hakkımızı bitirdik ya. Anasını sikeyim, para varken de araba yok. Bunu atlayamıyormuşuz. Ben de buradan atlarım. Ama ben bugün şey açmayacağım ya. Bunu aldım da dükkanı açmayacağım bugün. Çünkü boşu boşuna saat zaten on ikiyi geçecek ben açana kadar. Yarın bir daha şeye gideceğim. Direkt hemen pazara gideceğim. Şu arabayı ayarlayayım. Oradan eve kaçayım. Ya aslında paramız da var ya. Niye lüks araçlara gitmedik ki? Gerçi burada onlar daha şeydir. doksan beş, yedi yüz altmış bin. Faturalar olmadı. Bu faturalar olmadı kanka. Ödeyeyim de sonra amına koyayım. Götümüze daha fazla kaçıyor.
Kaçsın lan. Ödemeyeceğim amına koyayım. Sikerim onu verirsem ben ne alacağım? Bakayım geldiğimde o kadar param varsa öderiz. Bundan puan veriyor. Şimdi puan da vermiyor. Sikerim böyle bugünü ya. Hah, büyük arabalar gelmiş. Bir tane büyük çözersek çok iyi gelecek de. on üç bin o zaman. Bu dayı ver ya. Biliyordum vereceğini. Çünkü araba anasının amı gibi. Mecbur aldık da. Bakalım. Fatura matura gitti yirmi üç bin lirayı nereden toplayacağım ben? Arkadaşlar bu bölümü de burada bitirelim. Bugün çok bir modum yoktu. Çok da oynayasım yoktu. Vallahi o yüzden biraz şeydim. Kusura bakmayın artık. Bir sonraki bölümde daha enerjik olarak geleceğim.